Merhaba Hobi Mobi takipçileri, sevgili örgü severler. Bu videoda sizlere böyle küçük bir motif göstereceğim. Yaprakları da üzerinde birlikte yapılıyor. Bu ince iple örülmüş hali. Bu da piyasada bulunan koton iplerle örülmüş hali, biraz daha kalın ip. Böyle. Şimdi başlayalım. Önce sihirli halka yapıyoruz. Şöyle. Buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir zincir. Şimdi bu halkayı on iki tane sık iğne ile dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve ipi çekiyorum, halkayı kapatıyorum. Şimdi halkamızı birleştirelim. İki zincir çekiyorum. Bir, iki, bir doluyorum. Batıyorum. Hepsini birlikte alıyorum. Doladım. Hepsini birlikte aldım. Doladım. Birlikte aldım. Halkamızın etrafını bu şekilde trabzanla dolduracağız. Tabii kavis sağlamak için bazı yerlerde bir boşluğa iki defa batacağım. İki trabzan yapacağım. Burada aynı yere bir daha yapıyorum. Yine burada da aynı yere bir trabzan daha yaptım.
Ve birleştiriyorum. Şimdi on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ters çevir, bir zincir çekiyorum, ters çeviriyorum ve bu halkayı sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi motifin ön tarafını çeviriyorum. Bu halkayı yaptığımız bu boşluğa değil, bir sonrakine batıyorum ve bu son zinciri oraya sabitliyorum. Yine on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum ve sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet, yine çeviriyorum. Bir sonraki boşluğa halkayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir.
Bir sonraki boşluğa batıyorum. Ters çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Burası çiçeğimizin tersi. Şimdi çeviriyorum yine. Bir sonraki boşluğa sabitliyorum. İşte halkalarımız oluşmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir sonrakine batıyorum yine. Çeviriyorum bir zincir ve sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yine tersini çeviriyorum. Yüzünü çeviriyorum daha doğrusu. Bir sonrakine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çevirdim. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Çevirdim. Bir sonrakine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çevirdim. Bir zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, çevirdim. Bir sonrakine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Buradaki sık iğnelerin sayısı zincirin gevşekliğine, sıkılığına göre değişebiliyor. Ona o kadar takılmayın sayılara. Evet, bir sonrakine ve ilk başlangıç noktamıza sabitliyorum. Bir tur attık ve halkalarımızı tamamladık. Şimdi bu ipimizi koparmıyoruz. İpimizi arkaya alacağız ve bu çiçeğin arka tarafına yaprakları yapabilmek için şunda daha düzgün köprü yapacağız. Bakın bu yaprakları yapabilmemiz için buraya bu şekilde köprüler yapacağız aynı renk ipiyle.
Şimdi bu çiçeğin arka tarafını, bu daireyi üç eşit parçaya böleceğiz ve buraya üçgen oluşturacağız yapacağımız ayaklarla. on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın ip burada hatalı çıktı. on beş. Şimdi beş zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum tığımı ve bu iki ucu birleştiriyorum. Buraya bir halka yapıyorum. dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört ve üçgenin bir kenarını oluşturmak üzere motifin arkasına bir yere batıyorum. Yine on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yine sayıyorum beşinci zincire. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. Sabitliyorum bunu buraya. Bir halka oluşuyor. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şimdi üçgenin ikinci kenarını oluşturacağız. Bakalım. Şöyle. Yine on beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire basıyorum. Yine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve başlangıç noktamıza bunu sabitliyorum.
Evet. Yapraklarımızı yapacağımız köprüleri oluşturduk. Böylelikle artık sarı ipe ihtiyacım kalmadı. Onu kesiyorum. Yeşil ipimi alıyorum. Başka bir renkle de yapabilirsiniz. İlla ki yeşil olması şart değil. Kendi tonlarında, başka tonlarda, ton tonuna olabilir. Şimdi bu ayakların başladığı yerden burada yeşil ipimi buraya takıyorum. İki zincir çekiyorum. İki doluyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum buraya. Bir, iki, üç de çekiyorum. Bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buraya pipirik yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Yine iki doladım. Bir, iki, üç de çıkarak yine bir trabzan yaptım. Bir, iki, üç zincir. Yine buraya bir pipirik, bir zincir arada iki doladım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir zincir, iki doladım yine. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir zincir. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki. Bir, iki, üç. Bir zincir, iki doladım yine. Bir, iki, bir, iki, üç.
Bu örnekteki püf noktası arkadaşlar bence bu pipiriklerin yapımı. Bakın pipirikleri bu şekilde de biraz büyüterek göstereyim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle. Yani şu trabzana dolayarak. Böyle. Ama bu şekilde yaptığımız zaman açılmalar oluyor. Ben deneyimledim. Onun için görüyorum, diğer örenlerde de gördüm, izledim videolarda. Bu zincirin bir zincirden bir de bu trabzanın bir halkasından böyle aldığımız zaman bu şekilde açılma yapmıyor. Daha düzgün oluyor. Devam ediyorum. Tabii o birazcık el oyalıyor ama olsun, güzel oluyor. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakıyorum şimdi. Bakalım şöyle. Bakın yaprağımız tamamlanmış. İki zincir çekiyorum. bir, iki ve bunu bu sarı ayakların dibine sabitliyorum. Yine on beş, pardon on beşte iki zincir çekiyorum. iki. Hep şaşırıyorum burada. iki doluyorum. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç çek zincir ve pipiriğimizi yapıyoruz yine buraya. Arada bir zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir bakalım. Evet, buraya bir tane daha istiyor, bir trabzan daha. İki, üç. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine köprünün ayağına bunu sabitliyorum. Yine iki zincirle diğer köprüye atlıyorum. İki doluyorum. Son yaprağımızı yapmak üzere başlıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bakalım trabzanlarımız yeterli olacak mı? Bir tane daha istiyor yine. Bir, iki, üç. İki zincir çekiyorum. Ve başlangıç noktasına sabitliyorum. İşte motifimiz bitti arkadaşlar. Şuraya bir tane daha istermiş aslında. Biraz aralık kalmış orası. Siz yaparken daha dikkatli yaparsınız. Bakın. Bence güzel bir motif. Havlu kenarına da bunun ince iple yapılmışı havlu kenarları için de bence uygun olur. Şöyle tutturulsa. Umarım beğendiniz. Siz de zevkle örersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.